Herkese selamlar. Bugün tam on bir ay iki haftadır kullandığım şarjlı süpürgeyi değerlendireceğim. Bu süre zarfında herhangi bir sorun yaşattı mı? Ee, hiçbir sorun yaşatmadı. Yani herhangi bir teknik arıza olmadı. Bunun olumlu ve olumsuz yönlerinden bahsetmek gerekirse, olumsuz bir yönü varsa süresidir diye düşünüyorum. Çünkü detaylı bir temizlik yapacaksanız evin tamamını, e, bu durumda şarjı yetmeyecektir. Yani bizde yetmiyor. E, fakat hani böyle bir oda ya da iki odayı detaylı bir şekilde temizleyeceksiniz. O zaman süresi rahatlıkla yetiyor. Peki olumlu yönleri neler? E, bir kere kablo derdi yok. Bu çok ama çok güzel bir şey. E, bir şeyler döküldüğü zaman hemen yerinden alıp çok rahat temizleyebiliyorsunuz. Bir diğer olumlu yönü ise motorlu başlıkları. Zaten bu motorlu başlıkları olmasa hiçbir işe yaramaz bana göre. Hani elektrikli de olsa, şarjlı da olsa mutlaka motorlu başlık olmasına dikkat edin. En önemlilerinden biri de zaten arkanızdan işte takip eden bir motorunun olmaması, e, hortumunun ayağınıza dolanmaması. Bunlar en büyük artılarından biri. E, çok rahat bir şekilde temizliğinizi yapabiliyorsunuz. Peki bugüne kadar çekiş gücünde ya da e, şarj süresinde, çalışma süresinde azalma oldu mu derseniz olmadı. E, ilk gün nasıl çalışıyorsa bugün de aynı şekilde çalışmaya devam ediyor. Tüm evi temizlemeye yetiyor mu e, sorusunun cevabını daha önce vermiştim zaten. Eviniz çok büyükse kesinlikle yetmiyor. Hani detaylı bir temizlikte yetmiyor, öyle söyleyeyim. Hani yüzeysel yerleri bir çekeyim falan dersen yeter. Ama ben koltukları da süpüreceğim, e, halıları, fayansları da, parkeyi de her tarafı temizleyeceğim diyorsanız yetmez. Şimdi en önemli soruya gelelim. Tekrar alacak olursam aynı ürünü alır mıyım? Evet, alırım. Hiç tereddüt bile etmem. Eğer paranız varsa süresi daha uzun giden üst modellerden alabilirsiniz. Ama yok bütçem bu kadar derseniz bu kesinlikle sizi mutlu edecektir. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, esenle kalın.